Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Burada kaç tane sahaz var? Bilemezsen kafa dökeceğim.
yüz yirmi tane var.
yüz yirmi tane bilemedim baba.
Niye?
Döksem kıza baba.
Dökersen o zaman belli olur.
Kıza baba.
Dök de o zaman belli olur kızıp kızmayacağı.
Şimdi kızdı baba.
Şimdi kızmadın.
Şimdi kızdı baba.
Aman canını yeter avradını sik.
Producent hipoalergicznych, nawilżających kosmetyków A A Aloes.
Video çekiyorum.
Çek.
Ahmet gördüğünüz gibi.
Çok amaçlı öğrenci yatağı yaptık. Fark edilir, fark edilmez. İtinayla açılır. Göstereyim.
Yat Ahmet. Ahmet Hoca geliyor. Ahmet Hoca gitti.
Yeah, um, can I get a number nine?
Yetimim ben, vurma bana.
Yetim piç.
Sakat kal hiç.
Yetim kızım.
What the fuck? Go on, you go.
Lan dayı ne oluyor lan bunu? Dayı ölecek lan bunu koyayım dayı. Lan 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 dayı. Ananı sikim lan vurdu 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 vurdu. Orospu çocuğu vurdu. Anan. He anayın amı gördü. He anan.
Sen telefonumu mu alacaksın? Al Aliko al. Senin olsun. Al. At yere gitsin, boş ver. Aliko şaka yapmıştım. Aliko şaka yapmıştım, gülme yok.
Sen, sen üç milyar yedi yüz elli milyon.
Ya bıktım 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 bıktım.
Sen niye korktun?
Ya bıktım.
Maşallah gözlerin ceylan gibi ha. Kurbanım la ilahe illallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Melik yevmiddin iyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakîm.
Günaydın kanka.
Günaydın. Ver günaydın.
Anne! Anne çabuk gel anne koş! Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Anne!
H G S kodu oluştur.
H E S kodu. Bunu mu demek istediniz?
H E S kodu oluştur.
Abicim onun uygulaması var. Oradan oluşturabilirsin ya.
Korona mıyım?
Abi onu ben bilemem ki ya. Al gene de.
Kurtlar Vadisi.
Evet abi.
Pusu.
Pusu.
Yeni bölüm.
Abi her gün geliyorsun. Ben sana çıkınca haber vereyim ne olursun. ya.
Tamam Yaz numaramı yaz, beni ara.
Abi hiç gerek yok.
sıfır beş Şşş, coinler.
Abi gerek yok ya. Evet.
Patlamaya hazır alt coinler.
Abi bunu sen araştıracaksın ya.
Kısa yoldan para kazanma.
Evde para kazanmak ister misin?
Evet.
Masrafın çok mu?
Evet.
Başa çıkamıyor musun?
Evet.
Kral ekonomi kötü, yapacak bir şey yok.
İmza kampanyası.
Nasıl?
Yüz yüze sınavların iptali için.
Var mı böyle bir şey ya?
Okul iptal başvurusu Türkiye geneli.
Çaycı Hüseyin öldü mü abi? Yok abi daha ölmemiş, yaşıyor.
Peki zehirlenmiş olabilir mi?
Ha, zehirlenmemiş de.
Koronadan ölmüş.
Abi sen ne olsun istiyorsun ya?
Şu şarkıyı biliyor musun ya?
Ne la?
Ya bilmiyor musun?
Şey mi dostum? Yine yangınlar.
Cenaze evinde söylenmeyecek bir şey söyleyin. Hayırdır, neden herkes mutsuz, kötü bir şey mi oldu? Abi biraz rengin atmış, iyi misin? Loot'u nerede bunun? Ne haber lan ceset? Darısı başımıza. Buna mı öldün gerçekten? Gömdünüz mü ya? Yetişemedim, neyse bir dahakine artık. Ara sıra toplanalım böyle ya. Ben öldürdüm. F. Ya yalan yapıyor ya. Tuz var mı? Buna da kalkma ben. Of. Hepsi şu telefon yüzünden. Oley yemek. Oğlum tabutu azıcık aralayın, adamcağız öldü içeride. Abi canlan biraz, ölü gibisin. Bir sonraki hayatında <laughs> gel. Sizce nereye gidecek? A cennet, B cehennem. yüz lira borcu vardı. E ölmüş bu. Helva da bok gibiymiş. Hepiniz cehennemliksiniz biliyorsunuz değil mi?
Michael gel bir seveyim gel. Dur. Dur dur dur. Şşş, gel. Sivas'ın tamamını.
Hoş geldiniz de iki dakika bekleseniz açıyordum kapıyı zaten.
Ben açıksın diye şey yaptım. Bayağı da güzel arabaymış ya.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum, şöyle gidelim gidelim. Nereye isterseniz oraya gidelim.
Uygulamadan hemen şey yapayım.
Aynen. Aa, bayağı iyiymiş araba ya.
Yalnız biraz uzak gözüküyor yolumuz, yaklaşık kırk dakika.
Benim hiç fark etmez. Sizin eviniz yakınsa sizin evinize de gidebiliriz.
Nasıl yani?
Neresi yakınsa oraya gidebiliriz.
Şimdi hanımefendi işaretlemişsiniz, işaretlediğiniz yere gitmemiz lazım.
Hiç fark etmez. Sizin eve de gidebiliriz. Sizin evi işaretleyelim.
Şimdi bakın zorluk çıkartmayın ama şimdi işaretlediğiniz yere gitmemiz lazım.
Beyefendi yani ben burada arkadaş canlısı bir insan olarak sizinle bir iletişim kurmaya çalışıyorum. İsterseniz diyorum size. Bizim eve de gidebiliriz isterseniz.
Şimdi korona var. Önce bir yerine geç. Tamam, mesafeyi koruyalım yani. Virüs var biliyorsunuz.
Dokunur musunuz? Ben de hoş oldum mu?
Hanımefendi virüs var.
Sevgiliniz var mı?
Var.
Lütfen bir arkanıza yaslanın. Kemerinizi takın. Bakın arkaya da kemer artık. Arabalar modernleşti biliyorsunuz. Arkalarda da kemer var.
Şey yapalım, siz bağlar mısınız kemeri? Yardımcı olur musunuz?
Hanımefendi zorluk çıkartacak mısınız?
Beyefendi, beyefendi, beyefendi ne yapıyorsunuz? Beyefendi ne yapıyorsunuz?
İn lan arabaya.
Baba dışarı çıkmaya karar verdim. Bil bakalım ne eksik? Ayak. Para. Pantolonum. Tut. yirmi. yüz. otuz. D elli. Okey.
Baba ben de çıkacağım o zaman.
yirmi beş yirmi beş bölüşüyorsunuz. Konu kilit. Ya ama lan ben çıkıyorum. Sen niye çıkacaksın? E? Sen niye? Niye çıkacaksın? E?
İngiliz anahtarını ver.
İngiliz anahtarı nerede?
Bilmiyorum, ince anahtar işte, hangisi İngiliz bilmiyorum.
Peki Türkçe biliyor mu? Nasıl getireceğim onu buraya?
Sen aşıksın bir kere, o değil ki. Aşk var ya, bu namus. Gülün dikeni var diye üzülmekten ziyade bir diken çiçek açmış diye sevinmeye. İlk bakışta değil, son bakıştadır aşk. Yani ayrılırken sana nasıl bakıyorsa o kadar sevmiştir seni. İşte bu kadar.
Yüreğinden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kalanı silsem de gitmiyor. İki sohbet aralı bütün mesafemiz, sevdim.